Niye gülüyorsun?
Hayat çok enteresan. Hakikaten çok enteresan. Sen ve ben. Yine. Yine.
Yine derken?
Güzel. Güzel. Bunu seviyorum.
Şşş, araba kullanıyorum. Yapma.
Tamam. Kendime eve saklıyorum.
Sana geleceğimi mi söyledim?
<laughs> Bana karşı koyabileceğini mi sanıyorsun? Şşş, araba kullanıyorsun.
<laughs> Ya. Evinin önündeyiz.
Farkındayım. Hadi sen de gel.
Namık.
Hadi gel.
Bu doğru olmaz.
Aa işte bu. Ben istemiyorum değil. Bu doğru olmaz. Benimle geliyorsun.
Namık yapma.
Arabayı kilitle.
Burada değilsin.
Davanı düşünüyorum.
Hiçbir delil yok.
Tanık da yok sanıyorduk.
Hatice'nin tanıklığını dikkate alsalardı şu anda dışarıda olmazdım.
Hala delil peşindeler. Yeni tanıkları da dinliyorlar.
Seni bu kadar huzursuz eden ne?
İşbirliği içinde görüneceğiz Belkıs. Yani dışarıdan görünen böyle. Genç sevgilisi vardı. Fahri Bey'i öldürmek için de beraber hareket ettiler. Seni savunmaya devam edersem çok dikkat çekeceğiz.
İyi. O zaman başka bir avukat bulayım ben.
Belkıs, kızma. En doğrusunu yapmaya çalışıyoruz.
Tamam Ali. Yarın senden vekaletnamemi çekeceğim.
Beni yanlış anlıyorsun Belkıs.
Ben anlayacağımı anladım.
Tamam. O avukatı ben sana bulacağım. En iyisini.
Ben biraz önce sana ne kadar ve nereye kadar güvenebileceğimi anladım.
Beni mutlu ediyorsun.
Seni seviyorum. Annemdir kesin.
Bırak açma.
Ama açmazsam daha çok merak edecek.
Bu anı bozmak istemiyorum.
Lütfen birazcık zaman ver.
Tamam. Ben de bize şarap getiriyorum o zaman.
Efendim anne.
Neredesin kızım?
Arkadaşlarımlayım.
Arkadaşlarınla? Hiç ses gelmiyor.
Ee, telefon çalınca ben başka bir odaya geçtim.
Hmm. Ee, iyi vakit geçiriyor musun bari? Arkadaşlarınla mısın, orada mı kalacaksın?
Bilmem. Yani ben kalırsam sana mesaj atarım, olur mu?
Tabii ki kalacaksın.
Anne, orada mısın? Kapatabilir miyim?
Aa, tabii canım, tabii. Ee, iyi eğlenceler. Öptüm.
Ben de. Neredeyse duyacaktı.
Umurumda değil.
Ne oldu?
Nükhet'e gidiyorum.
Neredeymiş ki?
Hiç olmaması gereken bir yerde. Çabuk bana arabayı hazırlayın.
Neden hiç konuşmuyorsun?
Hiç.
Bana bir bakar mısın? Neden ağlıyorsun?
Çünkü kendime kızıyorum. Seninle her şey çok güzel. O da beni istiyor diyorum. Sonra bir kayboluyorsun. Kendimi değersiz hissediyorum.
Öyle bir şey yok. Artık yok.
Bu bir vaat mi?
Seninle çok mutluyum. Bunu ben de bozmak istemiyorum.
Zülal.
Burada Zülal yok. Burada sadece Namık ve Nükhet var.
Çelişkili konuşuyorsun. Ben buraya oyun oynamaya gelmedim.
Oyun oynamıyorum. Sadece biraz zamana ihtiyacım var. Her şeyin yerine oturması için. Daha çok erken.
Gerek yok.
Kim gelmiş olabilir?
Bilmiyorum. Kimseyi beklemiyordum.
Ya Zülal'se?
Olamaz. Anahtarı var.
Hemen açma. Kimmiş?
Anne.
Namık açar mısın kapıyı?
Bunu sen mi tezgahladın?
Saçmalama. Tabii ki hayır.
O zaman nasıl buraya geldi? Niye?
Bilmiyorum. Bakma bana öyle. Benim buraya geleceğim planlarımın arasında bile yoktu.
Açmayacağım. Evde olmadığımızı sansın. Deli. Git saklan. Öyle açacağım.
Namık, arabam kapıda.
Fısıldaşıp durmayın. Nükhet'in orada olduğunu biliyorum. İyi geceler. Kızımı yine ayarttın değil mi? Nükhet! Arkadaşlarınlaydın öyle mi? Zülal nerede?
Bu şekilde evime girip beni sorgulayamazsın.
<laughs> Artık ne istersem yapabilirim. Namık Andaç. Bu geceden sonra benimle iyi geçinmek zorundasın. Sen de bir daha, bir daha.
Bu Namık yüzünden beni üzdün. Uyuma gidersen sana zarar vermeyeceğim. Hatta bu kadar düşmüşken sana iyiliğim bile dokunabilir. Zamanı gelince bu evliliği bitirme sözü vereceksin. Bu sefer durumu nasıl çözeceksin Namık?
Hiçbir şey inkar edecek durumda değilim. Ayrıca Nükhet'e karşı zaafımı da inkar etmeyeceğim.
Zaafların yüzünden onun bir daha üzülmesini istemiyorum. Durumu senin çözeceğinin farkındasın değil mi? Arkamızı dönüp gittiğimizde Zülal'le hayata olduğu yerden devam edemezsin.
Sürekli olarak aynı şeyi hatırlatmana gerek yok.
<laughs> Seni hepimiz çok iyi tanıyoruz Namık Andaç. Yani sürekli uyarma durumunda olmam doğal değil mi? Fena kapana kısıldın. Teklifimi iyi düşün. Yoksa Zülal gelene kadar şuradan şuraya gitmem. Onun hepimizi burada görmesini ister misin?